Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Türkçe ders kitabı 55, 56, 50, 57, 58, 59 ve 60. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Koca Seyit. Yaptığınız araştırmalara göre Çanakkale Zaferi hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Koca Seyit 1889 yılında Havran ilçesinin Çamlık köyünde dünyaya gelmiştir. Çanakkale kahramanı Cumhuriyet ilanından sonra Çubuk soyadını almıştır. Çanakkale Savaşları'nda topçu neferi olarak Mecidiye Tarabyası'nda görevlendirilmiştir. Tarihin seyrini değiştirdiği olay şu şekilde gerçekleşir. Saat 5.30 sularında İtilaf Devletleri'nin filosundan bazı gemiler Mecidiye Tabyası'na ağır top atışlarına başlarlar. Bu saldırı karşısında takım subayı Fahri Efendi'nin emriyle askerler sığınağa koşmuşlardır. Ancak geride kalan askerler istihdamın içerisinde patlayan cephanenin sonucunda bir kısmı şehit düşmüştür. Bunların içerisinde yaralı olarak kurtulan Koca Seyit, yerinden kalkıp baktığında düşman gemilerinin kaleye yaklaştığını görür. Tabanın içerisine 3. toptan başka diğer topların hepsi kullanılamaz hale geldiğini görmüştür. Koca Seyit bu imanla 276 kiloluk mermiyi kaparak namluya sürer. Arka arkaya 4 atış yapar. Bunlardan bir tanesi Okeans adlı geminin dümenine değer ve geminin manevrası imkansız hale getirilir. Gemi dümensiz kaldığı için boğazın mayınlarla kapatıldığı yerde mayınlara çarparak sulara gömülür. Bu olayla İngilizler istedikleri çıkarmayı yapamamışlar, deniz üstünden bazı gemiler ile geçmeyeceklerini anlamışlardır. Seyit Onbaşı ile ilgili internetten edindiğiniz bilgiler hakkında konuşunuz. Koca Seyit 1889 yılında Havran ilçesinin Çamlık köyünde dünyaya gelmiştir. Çanakkale kahramanı Cumhuriyet'in ilanından sonra Çubuk soyadını almıştır. Çanakkale Savaşları'nda topçu neferi olarak Mecidiye Tabyası'nda görev almıştır. Tarihin seyrini değiştirdiği olay şu şekilde gerçekleşmiştir. Saat 5.30 sularında İtilaf Devletleri'nin filosunda bazı gemiler Mecidiye Tabyası'na ağır top atışlarına başlamışlardır. Bu saldırı karşısında takım subayı Fahri Efendi'nin emriyle askerler sığınağa koşmuşlardır. Ancak geride kalan askerler istihdamın içerisinde patlayan cephanenin sonucunda bir kısmı şehit düşmüştür. Bunların içerisinde yaralı olarak kurtulan Koca Seyit yerinden kalkıp baktığında düşman gemilerinin kaleye yaklaştığını görür. Tabanın içerisinde ise 3. toptan başka diğer topların hepsi kullanılamaz hale geldiği görülmüştür. Koca Seyit bu imanla 276 kiloluk mermiyi kaparak namluya sürer.
Arka arkaya 4 atış yapar ve bunlardan bir tanesi Okeans adlı geminin dümenine değer ve geminin manevrasını kullanılmaz hale getirir. Gemi dümensiz kaldığı için boğazın mayınlarla kapatıldığı yerde mayınlara çarparak sulara gömülür. Bu olayla İngilizler istedikleri çıkarmayı yapamamışlar, deniz üstünden boğazı gemiler ile geçemeyeceklerini anlamışlardır. Aşağıdaki sözcükleri metinden bularak altlarını çiziniz. Yer aldıkları cümlelerden bağlamından hareketle bu sözcüklerin anlamını tahmin ediniz. Onbaşı, 10 ere kumanda eden asker, erin üstündeki ilk rütbe. Rütbe, subay, astsubay ve polislerin sahip olduğu derece mevki. Tabya, bir bölgeyi savunmak için yapılan ve silahlarla güçlendirilen yapı. Mazur, mazereti olan mazeretli. Yukarıdaki kelimeleri kullanarak defterinize birer cümle yazınız. Askeri toplamak için onbaşı düdük çaldı. Üst rütbeli askerler toplandığı için bir araya geldi. Kuzeydeki tabya için ikmal yapıldı. Mazur olan askerler dışında yoklama tamamdı. Metinle ilgili iki soru hazırlayınız. Bu soruları arkadaşlarınıza sorunuz ve soruları arkadaşlarınızın yanıtlarını aşağıya yazınız. Seyit Onbaşı mermiyi kaldıramayınca ne cevap vermiştir? Paşam, ben o zaman bu mermiyi kaldırırken gönlüm Allah'ın feyziyle dopdoluydu. Kendimde bir başkalık hissetmekteydim. Bu ağırlığı kaldıracak bir makama ulaşmışsam bu Cenab-ı Hakk'a yaptığım duaların karşılığındaydı. Ki o ana mahsustur. Şimdi kaldıramam kumandanım, mazur görün. Fakat siz o düşmanı tekrar buraya getirirseniz benim de bu mermiyi nasıl kaldırdığımı o zaman görürsünüz. Mükafatlandırmak amacıyla kendisine ne istediği sorulduğunda ne cevap verdi? Ben pehlivan yapılıyım. Bir tayınla karnım doyuyor kumandanım. Emretseniz de bana iki tayın verseler der. Aşağıdaki cümleyi anlam ilişkisi yönünden inceleyiniz. Cevat Paşa, Seyit Onbaşı'yı daha fazla üzmemek için gönderdi. Amaç yargısı, sonuç yargısı. Siz de amaç sonuç ilişkisi içeren 3 cümle yazınız. Dişlerinin çürümemesi için sabah akşam fırçalardı. Sitemiz öğrencilere yardım olsun diye kuruldu. Bisiklet almak için parasını biriktirdi. Büyük harflerin kullanım yerleriyle ilgili aşağıdaki açıklamaları örnek cümlelerden uygun olanıyla eşleştiriniz. Kişi adları ve soyadları büyük harfle başlar. Haydi bakalım Seyit, kaldır şunu da fotoğrafın çekilsin. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 18 Mart'ta kahraman askerimiz büyük bir zafer kazandı.
Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, unvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Demek ki Çanakkale Zaferi böyle dürüst yürekli dedelerimizin eseriydi. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Çanakkale Zaferi Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Yer adları büyük harfle başlar. Selam size ey Bursa'nın, Ankara'nın, Konya'nın vatanı için ölümü şeref bilen evlatları. Ülke ve ulus adları büyük harfle başlar. Türkiye ve Azerbaycan iki devlet tek millettir. Cümleye büyük harfle başlanır. Sahte top mermisini sırtladı. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kip eklerinin fiile hangi anlamı kattığını inceleyiniz. Kumandanım, öyleyse isteyeceğim. Fiil söylendikten sonraki bir zamanda gerçekleşecektir. Her gün bir, bir ekmek veriyorlar, doymuyorum. Fiilin söylenme zamanı ile gerçekleşme zamanı aynıdır. Zaferden sonra Koca Seyit'e onbaşı rütbesi verildi. Fiilin söylenme zamanı gerçekleşme zamanından sonradır. Kendi emeğimle çalışıp kimseye muhtaç olmadan geçinirim. Fiil her zaman düzenli olarak gerçekleşmektedir. Seyit Onbaşı Cevat Paşa'nın yanına 3 gün sonra tekrar gelmiş, fiilin gerçekleştiğini başkasından öğrenilmiştir. Siz de aşağıya haber kiplerinin bulunduğu cümleler yazınız. Birazdan otobüse bineceğim. Fiil söylendikten sonraki bir zamanda gerçekleşecektir. Sahil boyunda yürüyorum. Fiilin söylenme zamanı ile gerçekleşme zamanı aynıdır. Kitaplarını toplayıp eve gitti. Fiilin söylenme zamanı gerçekleşme zamanından sonradır. En çok ıspanaklı böreği severim. Fiil her zaman düzenli olarak gerçekleşmektedir. Bu sene sınıf başkanlığına adaylığını koymayacakmış. Fiilin gerçekleştiği başkasından öğrenilmiştir. Çanakkale Savaşı ile ilgili bir kompozisyon yazınız. Çanakkale Savaşı, İtilaf Devletleri'nin Birinci Dünya Savaşı'nı bitirmek, Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'a çıkartma yaparak Osmanlı'yı tarihten silmek ve bunun sonucunda zor durumda olan Çarlık rüyasına yardım götürmek amacıyla Çanakkale Boğazı'na yaptıkları bir taarruz operasyonudur. Çanakkale'ye yaptıkları bu girişimler Osmanlı'nın boğazı mayınlaması sonucu İngiliz zırhlıları Çanakkale'nin serin sularına gömülmüştür. Denizden boğazı bu kadar kolay geçemeyeceklerini anlayan İngilizler Mehmet Akif Ersoy şairimizin dediği gibi kimi Hindu, kimi yamyam dünyanın birçok yerinden getirdikleri askerler ile Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yapmışlardır. Bu çıkarmada umdukları gibi olmamış, Mehmetçik vatan aşkını her şeyden üstün gördüğünü, kurşunu bitse dahi süngüsünü çekip bölüme koşmuş, arkasına dönüp bakmamış, şehadetten korkmamış, düşmanı boğazdan ileri geçirmemiştir.
Bu büyük destanın sonucunda Osmanlı vatanına düşman ayağı başlamamış ve de rüyada devrim olarak Çarlık rüyası yıkılmıştır. Atatürk ile ilgili şiirler araştırınız. Hoşunuza giden bir tanesini ezberleyiniz. Atatürk, şimdi bir deniz varsa pamuk tarlaları, rüzgar altında şimdi bir tren geçiyorsa ovalardan, buğday sarısı güneşte bir kuş uçuyorsa, şimdi bir yaprak dalgalanıyorsa aylı yıldızlı, yaşamak seninle güzel, yaşamak bunun için büyük sevgili Atatürk. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.